Fenerbahçe'nin şöyle bir girizgah yapalım. Geriye düştü. Ama kazanan takım Fenerbahçe oldu Gaziantep Futbol karşısında. O maçı bir özetle oradan derbiye bağlayalım.
Şimdi Fenerbahçe bu sezon ilk defa yapmıyor bunu. Genelde geriye düşüyor ama geriye düştüğü maçlarda çok çabuk reaksiyon veriyor. Yine bunun bir örneğini gördük. 4,5 dakikada 3 gol attı Fenerbahçe. İkinci yarıdaki değişikliklerin de tabii burada katkısı olabilir. Tabii ilk golü yiyince acaba her şey bitiyor mu soruları da akıllara geldi. Ama Fenerbahçe buna izin vermedi. Yani hep söylediğimiz şey aslında sezon sonuna kadar Fenerbahçe maçlarını kazanmak zorunda.
Golden sonra bir tedirginlik oldu ama sanki. Yani özellikle ilk yarı boyunca.
Saha içinde de bunu gözlemledik.
Evet, saha içinden bahsediyorum.
Evet, saha içinde de bunu gözlemledik. Ama yani içeride tabii konuşuldu bu soyunma odasında vesaire. Fenerbahçe ya kazanmak zorunda zaten kalan maçlarını. Beşiktaş maçı da çok önemli bir maç. İlk maçta tabii Beşiktaş'ın bir üstünlüğü vardı. İkinci maçta ya hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi futbolcular saha içinde kalmaya çalışıyor ama bir yüksek divan kurulu geçirdi Fenerbahçe.
Evet.
Sayın Başkan'ın orada konuşması oldu, görevinin başında olduğunu, yönetim kurulunun da aynı şekilde devam edeceğini söyledi. Stat projesi var, Kenan Evren Lisesi projesi var, Maltepe Tesisleri projesi var. Bunlara başlandığını, ilerleyen dönemde de zaten stat içinde başlanacağını, özür diliyorum, söyledi. Bir seçim gündemi oluşacak mı? O da merak ediliyor aslında. Çünkü muhalif kanatın bir imza süreci de olacakmış ki başladı zaten. O yeterli sayıya ulaşacak mı? Yani gerçekten biraz karışık da bir gündem var Fenerbahçe'de. Biz de takip ediyoruz yakından.
Herkes maçın tamamını izleyebildi mi bu arada? Bu maçı?
Ben izlerim.
Evet.
Şimdi biraz spekülatif bir soru olacak biliyorum ama yani şöyle bir sorun var mesela. Şu maç Ülker Stadyumunda olsaydı ve Fenerbahçe 1-0 geriye düşseydi şu geri dönüş yapabilir miydi?
Biraz daha farklı, evet.
Aynı şey Beşiktaş maçı için de konuşacağız biraz.
Yani Gökhan Sazdağlı'nın hep söylüyorum bir lafı var. O soyunma odasında diyor ki evet 55 bin kişi var ama eğer ki bir gol atarsak rüzgarı arkamıza alabiliriz. Taraftarı arkamıza alabiliriz diyor. Hakikaten ben yani Fenerbahçeli futbolcuların şu an inanılmaz stresli yani olduklarını düşünüyorum. Sen Samandıra'ya daha hakimsin tabii ki bana göre.
Çok stresli, evet.
Yani şu maçı bence şeyde oynamak istemezler.
Bu arada
Ev sahibi olarak oynamak istemez Fenerbahçe.
Beşiktaş maçını mı?
Evet.
stres ne zamandan beri var? Ben onu da söyleyeyim. Sezon başından beri var. Ne zaman arttı stres? Samet Akaydın Atletik Bilbao maçında oyundan çıkmak zorunda kalınca arttı. O dönemden bugüne kadar kimle konuştuysam evet stres var diyor.
Hep soru soruyorsunuz, hiç tebrik etmiyorsunuz.
<laughs> Yani
Araya ben gireyim.
Ne oldu?
Niye?
Geçen hafta salı günü program, cuma değil, salı günkü
ne diyecek acaba?
Evet.
programda yanlış hatırlamıyorsam Doruk demişti ki ilk 11'den 5-6 isim değişiyor. Formasyon değişiyor.
Demişti ki dediği de oldu.
Tam 5-6 dedin 8 oldu.
Yani
Çok olmuş.
Şaka tabii ki, tebrikler.
<laughs> Çok olmuş.
Evet.
Salı gününden böyle bir bilgi vermesi bence çok değerliydi Doruk'un.
Çok, kesinlikle öyle.
Burada bir tebrik edeyim arkadaşlar.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ya,
Doruk.
Sağ ol.
muhabir arkadaşlarımız sağ olsunlar bu sezon performanslarıyla Şampiyonlar Ligi'nin ilk üçünde oynayabilecek seviyedeler. Bizler için kıymetli.
Peki bir şey o zaman sormak istiyorum. Sezon başından beri buna da eminim nedenler vardır ama İrfan Can Kahveci benim de çok beğendiğim futbolcu. Çok sevdiğim, yani bu tarz futbolcuları çok seviyorum ben. Ama yani Mourinho'yu biraz haklı çıkardım maç özelinde sanki. Oyuncu hazır tutması lazım kendisi. Maalesef hazır değildi yani. Maalesef hazır değildi.
Hazır olmayabilir ama şöyle söyleyeyim. Orada şöyle bir antitezim var sana.
Şimdi diyeceksin ki oyuncunun devamlılığı yok diyeceksin.
İrfan Can tarzı oyuncuların performansını görmek istiyorsan bir kere 3 maç 90 oynatacaksın bir. Üst üste. İkincisi geçtiğimiz sezon kariyer sezonunu geçirip ligin tüm kulvarlarında kendi bölgesi en iyi oyuncusu olan futbolcuyu bu kadar dışlayamazsın. 2. Milli takımın bile kıymetlisi. İrfan Can daha fazla oynamayı da hak ediyor. 3.
Vallahi yani.
Ben de zaten sana sezon başından beri aynılarını söylüyorum. Ben de aynı fikirdeyim.
Yani sen orada antitez üretirim ben yani.
Ama yani
Ama 3 maçlık kredisi yok mu ya bu çocuğun?
Fenerbahçe'de mi?
Ya bir de bu arada
Evet.
Fenerbahçe'de yok.
bakacağım şimdi.
Galatasaray'da da olmaz, Beşiktaş.
Ama Saint-Maximin'in döndüğü bir ortamda İrfan Can sanki biraz daha fazla şeyleri hak ediyor gibi.
Ya Kenan yapma ya.
Saint-Maximin iyi döndü bu arada.
Nasıl?
Saint-Maximin bayağı iyi döndü.
Geçtiğimiz sezonki İrfan Can'ı sezon başında 3 maç oynatsan sezon başına artık geçti. Sezonun kalmış 5 haftası. Yani bu saatten sonra her maçta oynasa da o performansı yakalayamayacak. Bir kere moral olarak çöküyorsun. Yani bence
İrfan Can Kahveci Trabzonspor ve Sivasspor maçlarında yaklaşık 30-35 dakika ısınıp süre almadı. Sonrasında Gaziantep deplasmanında 11. Ya burada bir dengesizlik var bence.
olmuyor ya. Olmaz olmaz Kenan.
Vallahi yani
Bu arada İrfan Can olduğu için söylemiyorum.
ben onu bilmiyorum. Ben bu kadar para kazanan sporcuların küsmeye hakkı falan filan böyle üzülmeye
O da benim için çok ayrı bir isim de.
Asla.
Küsme değil, küsme değil ki.
hakkı olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle ya da üzülmeye, efendim söyleyeyim.
Yok, küsmeden bahsetmiyorum.
Sana bir şey söyleyeyim.
Öyle bir durum yok zaten.
Kenan bir ay boyunca şu yayına çıkma. Seni yayına çıkarttığımızda sen de bir 5-10 dakika bocalarsın ya.
Ya mutlaka.
Yani bu iş böyledir. Hele hele böyle performans durumlarında ya çok zor ya.
Evet. Bir de ben
Ama ben biraz hocayı utandırmasını isterdim yani.
Ama o iş öyle kolay olmuyor. Ligin son 5 haftası gelmiş artık.
Hani şunu bu adamı niye oynatmıyorsunuz? Zu göstermesini isterdim biraz.
Son 5 hafta ama. Bak bunu ilk 3 haftada ispatlayabilirsin doğru. Ama son 5 hafta kalmış.
ya zaten çok uzun bir süre istediği <clears throat> dakikaları alamadı. Şurada Arda Güler'i bir kenara koyarak şöyle bir tezim var benim. Katılır mısınız bilmiyorum. Pırpır kanat ya da santrfor vesaire olmadıkça bir futbolcu sonradan girip ne yapabilir oyunda?
Vallahi yine
Oyunu tutabilir 6 numara dersiniz. Sonradan girer oyunu tutar mesela 6 numara. 8 numara 10 numaranızı çıkarırsınız, 8 alırsınız, oyunu skoru tutarsınız. Ama İrfan Can tarzında oyuncuların bence daha fazla oynayıp maç içindeki gidişata göre de kendini şekillendirmesi gerekiyor bence.
Ya yine her şeyi geçtim.
Sonradan girip
Serbest vuruş ve kornerlerde de mesela yani hiç yani Tadic girdi, ilk kullandığı kornerde gol attırdı.
evet orada Dzeko'yla önceden anlaştılar.
Yani serbest vuruşta da yani normalde İrfan
İrfan Can Kahveci'nin bu sezon olumlu ya da olumsuz anlamda eleştirebilmem için minimum 20-25 maç 11 oynaması lazımdı. Bakıyorum 13 maçta 11 oynamış, 38 maç, yani 25 maçta sonradan girmiş.
13 maç. Ve o da 75, 83.
Yanlış olmasın, geçtiğimiz sezon 18 gol 10 asist yapan bir futbolcudan bahsediyoruz.
Evet yok ben ya Tuna söylüyorum, ben iyi bir İrfan Can Kahveci'yi ben sabaha kadar izlerim.
Yani olmaz yani. Olmaz. Onun için ben katılmıyorum o konuda sana.
Ama işte kendini gerçekleştiren kehanet gibi bu yani.
Mutlaka oynaması lazım.
Şimdi 13 maç oynamasının sebebi performansın yerinde olmaması mı? Çünkü Mourinho gördüğüm kadarıyla birçok açıdan objektif. Livakovic'i hemen yedek kulübesine çekti. İrfan Can Eğribayat'ı kaleye koydu. Yani birçok işte yaptı.
Sezon sonuna kadar da öyle devam edecek bu arada galiba.
Livakovic oynamayacak.
Evet.
Bak güzel bilgi bu da. Yani formu yerinde olmadı, hazır olmadığı için mi oynatmadı? Şimdi sen diyorsun ki oynatsın.
Livakovic mi? Ha.
Fenerbahçe'nin yok İrfan Can Kahveci'yi.
İrfan Can.
Yoksa yani kişisel bir sorunun olacağını düşünmüyorum.
Hayır hayır öyle bir
Yani
Ben asla böyle bir şey ama şunu söylüyorum Kenan.
şey yok. Öyle bir şey olmadığını söylüyor.
Şu andan bahsetmiyorum. Şu an geçti. Tren kaçtı zaten. Şu anki oyun sisteminde İrfan Can'la çok içli dışı değil Fenerbahçe. Sezon başında geçtiğimiz sezon, evet, geçtiğimiz sezonki İrfan Can'ın sezon başındaki 10 maçta minimum 4 maç, 5 maç 11'de olması gerekiyordu.
bu arada sözleşmesi de yenilenmiş. Bir moral.
Hiç kimse kusura bakmasın. Sistem sistem anlamam ben. Geçtiğimiz sezon 18 gol, 10 asist yapmış. Nereden son zamanlarda ne yaptığı çok fazla belli olmayan Saint-Maximin sezon başında geldi. Çat diye 11'e girdi. Olmaz.
Aynı istatistikleri Kerem Aktürkoğlu yaptı.
Ya orada biraz hoca şeyi var.
Bir sonraki yıl Zaha transfer edildi. Bir şekilde Kerem Aktürkoğlu'na yer açıldı.
Ben bu arada İrfan Can bu arada yerli yabancı konusunda da yapmıyorum bu konuyu ama bence geçtiğimiz sezonki performansıyla hak ediyordu.
11'e forvet arkasına konuldu. Yo, yani yer açılabilir.
Bu arada <laughs> bir sinek Musa olursa da geldi.
Evet, biraz büyük sinek değil ya, başka bir şey bu.
Biz <laughs>